Cümleten tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız dünden beri? İyisinizdir inşallah. Ben de gördüğünüz gibi iyiyim. Yine mutfaktayım. Antalya'dayım, mutfaktayım. Yine yemek yapmaya başladı Birsen ablanız. Antalya'nın pazarına çıkmaya görsün. Yeşillikleri, her şeyi o kadar güzel ki dayanamadı. Şöyle pazı yaprağı aldım. Pazı sarması yapacağım arkadaşlar. Çok güzel, tazecik. Yani pazılar. Bugün de Birsen ablanız yine yemek başında, mutfakta. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Biz de Antalya'dan herkese selam olsun bizlerden. Arkadaşlar ne yaptık? Sabah kalktık. Antalya'da hafif bir rüzgar var. Çok güzel güneş var. Ama rüzgar da var. Kahvaltımızı yaptık. Sonra bulaşık falan derken ya dışarıda yapmak istedik. Şimdi dışarı çıktın mı eve gelmek istemeyeceğiz. Hafif de rüzgar estiği için evde kahvaltımızı yaptık. Ve ben şimdi pazardan aldığım pazıları sarma yapacağım. Şöyle dolmalık biberlerim var. Onları da buraya hazırladım. Hem video çekelim, sohbet edelim hem de pazı sarmamızı, dolmamızı yapalım arkadaşlar. Yemeğim piştikten sonra çıkarız dışarıya, gezeriz, tozarız. Ve şimdi pazı yapraklarım bayağı büyüktü, onları böldüm. Öncesinde yıkamıştım zaten. Şöyle sıcak su. Kettle'da kaynatmış olduğum suyu üzerine döktüm arkadaşlar. Yapraklarımız yumuşasın. Bir demet aldım. Şu biberler çok hoşuma gitti. Onlardan aldım. Hepsini sarma dolma yapacağım. Buraya iç hazırladım arkadaşlar. Antalya'da öğlene kadar evde duralım dedik. Yemeğimi falan yaparım. Sonra gezmeye çıkarız. Gezeriz. Hava da güzel olur. O zamana kadar ısınır.
Durum böyle arkadaşlar. Antalya'nın havası iyidir diye geldik, sıcaktır diye geldik ama yine soğuğu da var, esintisi var. Esinti olmasa, rüzgar hafif esiyor olmasa çok güzel. Olsun, Antalya yine de her şeyiyle bir başka güzel. Antalya'yı çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden Antalya'da bu evimi yani durduruyoruz. Satmaya da düşünmüyoruz. Dursun, senede 3-5 defa gelip kalıp gidiyoruz. Yani işimiz olduğu zaman gelemiyoruz. İşimiz olmadığı zaman gelip tatilimizi yapıyoruz. Biz otelde falan kalamayız. Çünkü otelin yemeklerini falan yemeyiz. Bizi rahatsız ediyor. En fazla bir iki defa yiyebiliriz. Yani burada kendi evimizde yapıyoruz. İstediğimiz zaman yine dışarıda da istediğimiz şey oldu mu yeriz ama çoğunlukla evde. Ev yemeği seviyoruz. Burada da arkadaşlar pazılarım sapları var. Bu sapları da atmadım. Bunları da değerlendireceğim. Nasıl? Şöyle tenceremin tabanına koyacağım. Bunları tencerenin tabanına koyduğum zaman sarmalar yanmaz. Direkt sarmaları tencereye koyduğum zaman yanma ihtimali oluyor. Onun için pazıların sarmasını da o şekil tencereme dizdim. Üzerine sarmaları, dolmaları koyacağım. Hepsini bir tencerede pişireceğim. Ya, sarmalar, yapraklar biraz daha yumuşasın. O arada ben dolmalarımı doldurayım. Dolmamın içinde ne var? Her zamanki gibi aynı yine. Taze soğan, maydanoz, sarımsak, kıyma, işte taze nane, Antalya'nın taze nanesi. Tabii ki de olmazsa olmaz. Biberlerim de çok güzel, yani değişik bir şekil. Çok büyüklü küçüklüymüş. Pazara çıktık mı yani dayanamıyoruz, mutlaka bir şeyler alıyoruz. Ama iyi de oluyor yani yemek kendi yaptığın gibi. Yani dışarıda en fazla bir iki defa.
Bu şekilde arkadaşlar. Antalya'ya gelmenizi herkese tavsiye ederim arkadaşlar. Gelin Antalya'yı görün, gezin. Biz yıllardır çok gezdik, gezmedik bir tarafını koymadık. Antalya'nın her tarafına 2-3 defa gitmişizdir. Ama yine de Antalya'ya doyamıyoruz. Antalya başka. Yıllardır gelip gittiğimiz bir yer. Evimizde 10 senedir burada durur. Geldik mi böyle evimizde kalmayı seviyoruz arkadaşlar. Bu biberler de bayağı bir tatlı oluyor böyle. Antalya'nın her şeyi güzel yani. Zepsesi, meyvesi. Dünkü videomda da söyledim zaten. Tekrar tekrar da söylüyorum. Neden söylüyorum? Çünkü seviyorum arkadaşlar. Pirincini az koydum dolmamın. Çünkü diğer malzemeler fazla. Fazla olduğu için pirincini az koydum. Yemeğimi pişirim. Çabuk pişer zaten bu. Ondan sonra Birsen ablanız dışarıda alır soluğu. Hem ne yapacaktım ben bunları doldurmadan önce? Şöyle delecektim arkadaşlar. İçine su alsın. Unuttum doldurmadan önce delmeyi. Şimdi delelim. Birsen ablanız her şeyi unutur. Böyle deldiğiniz zaman alttan da su alır. Dolmanız güzel pişer. Sela veriliyor. Cuma selası herhalde bu. Öğlen oluyor arkadaşlar. İşte günler geçiyor. Şimdi de sarmalarımızı saralım. Onlar da hemen erimiş, bayağı yumuşamış. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada herkesin de geçmiş kandili mübarek olsun. Dün akşam kandildi arkadaşlar.
Pazı sarmamız. Ben şimdi biberi koyayım hoca. Bunları sararken biberim biraz pişsin. Çünkü beraberinde pişirirsem hemen erir bunlar. O yüzden bunu biraz pişirir. Pişe dursun bunlar. Çok sulu da yapmak istemiyorum. Bismillah. Şöyle pazılar hemen pişecek. Çok taze. O nedenle biberimiz önceden pişe dursun. Şöyle iki tane sardım. Dünkü videomda da Brüksel lahanası yemeği yapmıştım arkadaşlar. Akşam yedik. O kadar güzeldi. Herkese tavsiye ederim. Bundan sonra Brüksel lahanasını bulduğum yerde alırım. Yani hiç daha önce almamıştım, yememiştik. Ama bundan sonra benim favorim olacak. Yani o kadar güzel, lezzetli ki hemen de pişti. Çok çabuk pişti yani. Brüksel lahanasını bulduğunuz yerde alın. Kaçırmayın arkadaşlar. Bilenler zaten biliyordur da bilmeyenler için tavsiye ederim. Yani bilenlere lafımız yok. Bilmeyenler için Brüksel lahanasını da alıp yapıp yemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çok şahane bir yemek oldu. Yani eşimle hemen bitirdik. Birer tabak doldurdum. Hemen yedik. Bitirdik. Bugün de bu. Antalya'ya gelinir de Antalya'nın zebzesi, meyvesi, yeşillikleri yemeden olur mu arkadaşlar? Lokanta yemeğini her yerde yersin. Ama Antalya'nın şu güzel zebzelerini asla kaçırmak istemiyorum arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Yeşillik, zebze, meyve, bunlar zaten sağlık için çok önemli.
Herkes yesin. Tabii Antalya'da yemek bir başka. Antalya dendi mi benim için çok değerli Antalya. Çabuk da sarılıyor bakın. Bir demet aldım zaten. Bir demet yeter. Yani kış gününde böyle güzel pazıyı nerede bulacaksın? Tabii ki de Antalya'da bulacaksın arkadaşlar. Yani Antalya bir başka. Çok da çabuk sarılıyor yani. Yaprak sarması gibi olmuyor. Daha basit. Sarmasına doyamadım. Yemesine de doyamayız. Şöyle bu da çok taze, küçücük. Onu da şöyle ekledim. Ben her zaman böyle yaparım burada Antalya'da. Sabahtan evden çıkmadan kahvaltıdan sonra hemen yemeğimi yaparım. Gerçi Manisa'daki evimde de öyle yapıyorum. Hemen sabahtan erkenden yemeğimi yapar Birsen ablanız. Öyle akşam saatine, geç vakide yemek bırakmasını sevmem hiç. Yemek erkenden yapılacak, hazır olacak, dinlenecek ve yemek saatinde yemek telaşı olmayacak. Sadece yiyeceksin, geçeceksin. Benim yemeğim mutlaka dinlenmeli. O şekil. Şimdi ben bunu yapmadan gitsem, gezip tozup geleceğim, yorulacağım. Ondan sonra burada yemekle uğraşmak hiç bana göre değil.
Hiç bana göre değil arkadaşlar. Geldim mi hemen yemeğim hazır. Bu kadar. Bakın arkadaşlar. Burada da biber dolmam pişiyor. Şunları da üstüne kapatacağım. Herkesin kendi kapağını kapatayım da. Şöyle küçüklere küçük, büyüklere büyük. Şöyle bölüp koyalım arkadaşlar. Tamam. Ama biraz kaldı. Bunu ne yapmak lazım? Bismillahirrahmanirrahim. Bakın arkadaşlar. Birsen ablanızın yemeği. Şöyle dolmalarım. Şu kalan içi de şöyle paylaştırayım. Ziyan olmasın. Biraz daha pişsin. Ondan sonra koyacağım ben bunu. Şöyle kapağını kapatayım. Hemen buraları toplayayım. Arkadaşlar, toparlayalım buraları. Dolmalarım biraz pişti. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen üstüne pazı sarmalarımı da şöyle kenarına, onları da kenarına koyayım. Onlar pişsin. Yemeğimizi kapatırız ondan sonra. Arkadaşlar, değerli arkadaşlarım, Birsen ablanız yine bugünkü yemeğini halletti. Şöyle suyunu da ilave edeyim. Bakın.
Şöyle yağın tuzunu da koymuştum. Dolmamız pişti. Şöyle tabağımıza alıp sizlere de göstereyim arkadaşlar. Yumuşacık pazı sarması ve biber dolması. Çok şahane, lezzetli oldu. Şimdi nasıl alacağız onu da şöyle kaşık yardımıyla. Şöyle biberimiz arkadaşlar. Bir tane daha koyalım. Tabii ki dolma yoğurtsuz olmaz. Böyle de yoğurdumuz var taş gibi ve dolmamız. Bize afiyet olsun.